Arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. on birinci sınıf birinci dönem birinci yazılı sınav soruları. Soru bir. Aynı düzlemde bulunan K L M vektörlerinden K ve L şekildeki gibidir. K artı L artı M eşittir R olduğuna göre M vektörünü bulunuz. Biz biliyoruz ki arkadaşlar vektörlerin bileşkesi bulmak için birden fazla yöntem vardı. Bunlardan bir tanesi ucuca, diğeri paralel kenar ve son olarak da X Y bileşeni arkadaşlar. Biz X Y bileşeninden yola çıkarak sonuca ulaşacağız. Şimdi bakalım K vektöründen başlayalım. K diyelim, L diyelim, M diyelim. Şöyle bir toplama R. Şurası X bileşeni olsun, şurası da Y bileşeni olsun. Maviyle devam edelim. Şimdi K'dan başlayalım. K'nın X'i kaç birim arkadaşlar? iki birim. bir, iki kare. Y'sine bakalım. Bakın şuradan Y'si bir birim. L'ye bakalım. L'nin X'te herhangi bir değeri yok. O zaman sıfır. Y'si de arkadaşlar eksi iki birim arkadaşlar. Benden M istiyor zaten. R'ye bakalım. R'nin X'i iki birim arkadaşlar. Y'si sıfır. X iki birim, Y'si sıfır. Şimdi bunların toplamı iki vermesi gerekiyor arkadaşlar. iki sıfır. O zaman M kaç olur arkadaşlar? sıfır olur değil mi? iki vermesi için. Burası da X'i bir, Y'si K'nın iki bir, eksi iki, eksi bir yapar. Burası da artı bir. Demek ki M vektörünün X'i sıfırmış, Y'si de artı bir şeklinde ifade ediyoruz. Gelelim ikinci soruya. Aynı düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekildeki gibidir. F bir beş Newton vermiş, F iki beş Newton, F üç beş Newton. Bunların diyor bileşkesi nedir diyor arkadaşlar. Şimdi şurası altmış ise şurası altmış oldu mu gençler? Tamam. Bak şuradaki açı kuvvet beş. Burası da beş. Şu ikisinin bileşe, bileşkesi ne yapar? Tam ortadan beş yapar mı? Değil mi? beş. beş Newton. Şimdi F iki ile bunların bileşkesi beşti. İkisi de aynı yönde olduğu için arkadaşlar ne yapar? Aynı yönde aynı yönde on Newton yapar. beş var. beş var. İkisi de aynı yönde olduğu için arkadaşlar şöyle morla gösterelim. on Newton bileşkemiz on Newton yapar arkadaşlar. Şöyle on Newton. Gelelim üçüncü soruya. Bir bağıl hareket sorusu. dört tane aracımız var. A B C D araçlarının hızları ve hareket yönleri şekilde verilmiştir. Buna göre A, A B'yi nasıl görür? Bağıl hareket neydi gençler? V bağıl V gözlenen Eksik V gözlemci. Şu eksi vektör olarak alıyoruz arkadaşlar. Gözlerini diyor ki A'da A B'yi nasıl görür? Buradaki A gözlemci, B de gözlenen. Gözleni alın. B'yi nasıl gördü? B'yi aynı al. Sağa doğru iki V. Sağa doğru iki V. Sonra diyor ki gözlemci A olduğu için gözlemci eksiden dolayı ters çevir diyor. A nerede? Sağa doğru iki V ise sola doğru iki V yapmaz mı gençler? Bak tekrar başlangıç noktasına geldim. Dolayısıyla bunlar birbirini götürür. Sonucumuz ne olur? sıfır olur. Gelelim ee, B şıkkına. B. C D'yi nasıl görür diyor arkadaşlar. C D'yi C gözlemci yukarı doğru iki V. iki V. D aşağı doğru iki V ise yukarı doğru iki V olacak. Şuradaki eksiden dolayı yukarı doğru iki V oldu. O zaman ne oldu? İkisi de aynı yönlü olduğu için arkadaşlar benim e, bileşkem ne oldu? Yukarı doğru dört V oldu. Son olarak C'ye de bakalım. B C'ye göre, B'nin C'ye göre hızı nedir? C'ye göre dediği için arkadaşlar gözlemci C oluyor. C'yi ters çevireceğiz. B aynen kalacak. Sağa doğru iki V. Sağa doğru iki V. C'yi ters çeviriyoruz. Yukarı doğru iki V ise aşağı doğru iki V olacak. Sonra ne yapıyoruz? Başlangıç noktasından en son bittiği yere doğru çiziyoruz. Yani şurası. Ne yapar? iki V, iki V, iki V kök iki yapar değil mi? Burada bir üçgen var. İkizkenar üçgen. Dolayısıyla benim bileşkem de iki V kök iki olur. Gelelim dördüncü soruya. Sürtünmesiz yatay düzlemde iki kilogramlık cisme F bir yirmi Newton ve F iki dört Newton kuvvetler şekildeki gibi etki etmektedir. Buna göre cismin ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur? Öncelikle açı verilmiş. Bunların x, y bileşenlerini ayıralım arkadaşlar. X bileşeni sinüs kosinüsle çarpıyoruz. yirmi çarpı kosinüs otuz yedi. Buradan da ne yapar? Kosinüs otuz yedi sıfır sekiz on altı Newton yapar. Burası ne yapar? yirmi çarpı sinüs otuz yediden burası da on iki yapar. Yalnız arkadaşlar sürtünme olmadığı için sürtünme istiyor. Şu dikey bileşenin herhangi bir etkisi yok. Çünkü yatayda hareket ediyor. O zaman ben yatayda işlem yapacağım. Formülümüzü yazalım. Bir tane formülümüz vardı hatırlarsanız. F net eşittir M çarpı A. Buradan A'yı çekersek, çünkü ivme istiyor benden. Bak A'yı çektiğim zaman F net bölü M oldu mu? Evet. Net kuvvetim nedir? on altı eksi dört. Büyükten küçüğü çıkarıyoruz. on altı eksi dört bölü kütlemiz kaçmış? Kütleyi kaç vermiş? iki vermiş. Buradan ne yapar? on iki bölü ikiden altı metre bölü saniye kare olur gençler.
Beşinci soru bir makara sorusu. Şekildeki sürtünmesiz sistemde dört kilogram ve bir kilogram kütleli K L cisimleri serbest bırakılıyor. Buna göre tepki gelmesi kuvveti kaç Newton'dur demiş. Şimdi aşağı doğru bir ağırlıkları var değil mi? Bunun kaç? bir çarpı ondan. Ağırlık neydi? Onu yazalım. G eşittir M çarpı G. G zaten on alıyoruz. Sabit. Burası on. Burası kaç yaptı? kırk. Sonra diyoruz ki bu cisim nereye doğru hareket eder? K'nın tarafına mı, L tarafına mı? K daha ağır olduğu için K tarafına, yani saat yönünün ters tarafına. Sonra ne yapıyoruz? Öncelikle ivmeyi buluyoruz. İvmeyi nasıl buluyorduk? A eşittir F net bölü M'den değil mi? Net kuvvetimiz kaç arkadaşlar? Bunlar zıt oldukları için kırk eksi çıkaracağız. kırk eksi on bölü kütlemiz ne? Toplam kütle dört artı birden burası otuz bölü beşten altı metre bölü saniye kare. Şimdi ivmesini bulduk. Hem K'nın hem de L'nin ivmesi altıdır. İkisi de aynı ipe bağlı oldukları için. Sonra tepki ivmesini bulacağız. Bak şuradaki sistemi bulacağız. Yapalım. Onu da şöyle ifade edelim. E, cisim yukarı doğru hareket, aşağı doğru hareket ediyor. O zaman kırk eksi T diyoruz. kırk eksi T net kuvvetimiz bu. Bak aşağı doğru kırk var, yukarı doğru T var. Kütlemiz kaç? K'nın üzerinde işlem yapıyoruz. dört çarpı ivme altı. Burada ne yapar? T'miz yirmi dört yapar. on altı Newton yapar arkadaşlar. Altıncı soru. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde durmakta olan kütlesi iki kilogram olan bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. üç tane öncül var. Öncelikle ne grafiğiymiş bu? İvme zaman grafiği. İvme zaman grafiğinin A T'nin altındaki alan neyi verecek arkadaşlar? Hızı verecek, tamam mı? Bu bilgiyi kullanarak soruyu çözelim. A'dan başlayalım. Cisme etkiden net kuvvet kaç Newton'dur demiş. Şimdi A'yı şuraya yapalım. A. F net eşittir M çarpı A. Buradan kütlemiz kaçtı? iki idi. Cismin ivmesi kaç? dört sabit. Ne yapar? sekiz Newton yaptı mı? Gelelim B şıkkına. dört saniye sonundaki hızı nedir diyor arkadaşlar. dört saniye sonundaki hızını <clears throat> o da şuraya yapalım. B.
Hızı. Şimdi ivme zaman grafiğinin altındaki alan hızı veriyordu. Şuradaki biz alanı bulursak taradığım, bak burada bir kare var. dörde dört değil mi? Karenin alanı neydi arkadaşlar? dört çarpı dörtten on altı değil mi? on altı metre bölü saniye. <clears throat> Şöyle yapalım. sıfır dört eşittir V eşittir A çarpı T'den dört çarpı dörtten on altı metre bölü saniye. Son olarak C cismin diyor sıfır dört saniye aralığındaki hız zaman grafiği nasıldır diyor. C'ye baktığımız zaman gençler V T ivme zaman grafiğinin altındaki alan neyi verecek? Hızı verecek. sıfırdan ikiye ne yaptı arkadaşlar şurası? sekiz mi yaptı? Bakın burada bir dikdörtgen var. sıfır, iki, dört. sıfırdan iki, iki arası ne oldu? sekiz oldu değil mi hızı? Sonra iki ile dört arasında yine sekiz oldu. Bakın şurası iki birim. Şurası dört birim. dört çarpı ikiden sekiz yaptı. Üzerine ekleyelim on altı. Şöyle yaptığımız zaman bunları birleştirdiğimiz zaman şöyle bir grafik elde ediyoruz arkadaşlar. Yedinci soru. Doğrusal bir yolda duran bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın hız zaman grafiğini çizin demiş arkadaşlar. Hız zaman grafiğinin ivme zaman grafiğinin altındaki alan hızı vermekteydi. Hemen onu da şuraya yapalım. Şöyle yapalım. <clears throat> Şurası V T diyelim. Şimdi beraber yapalım. Bakın şu mor alan ne oldu? Alanı sıfır iki saniye sıfır ikide iki çarpı üçten altı oldu mu? Şöyle altı diyelim. Şöyle yapalım bir saniye. Şöyle altı diyelim. Sonra iki ile dört arasında. iki ile dört arasında da şu kırmızı alan mı arkadaşlar? Bakın şu kırmızı alan. Değil mi? iki çarpı iki dört. Üzerine eklediğim zaman on yaptı değil mi burası? Burası da dört yaptı. dört saniye hız on oldu. <coughs> Son olarak dört altı saniyede bakın şurası. Onu da sarıyla boyayalım. Şurası. iki çarpı birden iki on iki oldu. altı. Son olarak da şurası altı sekiz arası ne yapar? Eksi altı yapar. Burası da altıya düşer değil mi? altıya düşer şöyle.
sekiz. O zaman ne yapalım? Bunları bir birleştirelim. Şöyle şu köşe noktalarını. Şöyle. Hı. Hız zaman grafiği bu şekilde arkadaşlar. Aracın sıfır sekiz saniye arasındaki yer değiştirmesi nedir? Hız zaman grafiğinin altındaki alan V T'nin altındaki alan yer değiştirmeyi verir. Şimdi bakalım, teker teker yapacağız. Bakın şurada bir üçgen var değil mi? Bakın şu, ilk önce şurayı bulalım bakalım. Şu taradığım yeri. Üçgen ne yapar? Taban alan altı, yukarı on iki, sıfır altı saniyede altı çarpı on iki bölü ikiden ne yapar? otuz altı metre. altı sekiz arasında orada bir yamuk var. Görürüz şurada. Şurada bir yamuk var. Bak. Şurada bir yamuk var. Yamuğun alanı neydi arkadaşlar? Şuraya yazalım. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik arkadaşlar. altı sekiz saniye arasında ne olacak? on iki artı altı bölü iki yüksekliğimiz de şurası iki. Ne yapar? on sekiz metre. Bunları toplayacağız. Ne yapar? Topladığımız zaman da elli dört metre yapar arkadaşlar. sekizinci soru. İlk hızı on metre bölü saniye olan bir araç dört metre bölü saniye karedeki sabit ivmeyle hızlanıyor. Buna göre beş saniye sonra aracın aldığı yol kaç metredir demiş. Şimdi hızımız V diyelim, T diyelim. Hemen grafiğe dökelim. sıfır. Ne yapar? İlk hızı olmuş. İlk hızı olmuş. Hızlanıyor değil mi? Hızlanıyor. dört metre bölü beş saniye. Hatta formülden de yapabiliriz. Formülden şöyle yapalım isterseniz. Şöyle grafikten formülden. X eşittir V sıfır çarpı T artı bir bölü iki A T kareden yapabiliriz. İlk hızı kaç? on çarpı beş saniye sonra artı bir bölü iki çarpı ivmesi dörtmüş. beş saniye sonra beşin karesi. X ne oldu arkadaşlar buradan? elli artı burası iki, elli yapar. X ne oldu? yüz metre yol alır arkadaşlar. Burada sorularımız bitti. Şimdiden herkese başarılar.